Evet arkadaşlar, şimdi bir haber vereceğim. Şarkı geçikecek. Büyük bir şarkı vardı. E, şarkı gecikecek. Yani bugün yapmam gerekiyordu. Tsunami diye bir şarkım gelecek. Derste buldum bunu. Biraz dinletmiştim. Ama gerçek mi şu an bilmiyorum. Galiba atamadım bunu YouTube'a onu. E, yarın ya da yarından sonra. Yarın şarkı çıkacak çünkü doğum günü. Doğum günü kutlayıp yorumlar yazmanızı bekliyorum. <coughs> Efendim iyiysen o da doğum günü kutlu olsun yazarsa sevinirim. Ve yarın kanalıma hani bayağı bir yorum falan yazarım herhalde artık. Hediye yollayın. Yeter. Olamazsanız da doğum günüm var. yirmi iki Mayıs'ta doğum günüm ve yarın. Şarkım yarın gelebilir. Çünkü gecikmesi büyük, çok fena bir şarkı geliyor. Tsunami'lerin içinde yaşıyorum. Çok fena bir şarkıyla girecekken gecikme haberini vermek istedim. Ee, gecikme haberini verdim. Yani şarkı gelebilir ya da yarından sonra gelecek. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, şarkı yarın yarından sonra gelecek. Tam bilmiyorum şarkı. Yarın gelecek demiştim ama atmayacağım. Çok fena bir özellikle şarkı geliyordu. Ama işte ne yapacaksın? Bay bay. Görüşürüz.